Her ne kadar son bir yıldır dünyanın gündemi Covid-19 pandemisi olsa da küresel ısınmanın yaşadığımız gezegen üzerinde yarattığı tehdit geçmiş değil. İnsan faaliyetleri sonucunda karbondioksit emisyonları artıyor. Bu da sıcaklıkların yükselmesine sebep oluyor. Bunun en önemli sonuçlarının başında sıra dışı hava olaylarının artması ve kutuplardaki buzulların erimesi geliyor. Aslında bunları daha önce anlattık. Bu videonun amacı günlük hayatımızda bu olayların etkilerini nasıl gördüğümüzü açıklamak. Bu etkileri yolda yürürken ansızın yağan yağmurdan, su baskınlarından, barajların su seviyelerinden, eskiden yeşil gördüğünüz ormanların birer birer ya betonlaşması ya da doğal dengesini kaybedip kaybolmasından görebilirsiniz. Bunları es geçenler ve dünya üzerinde neler olup bittiğini takip etmeyenler için bu videoyu yapalım istedik. Küresel ısınmanın etkileri başlıyor. Dünyada ortalama sıcaklık yaklaşık 15 derece. Ancak geçmişte ortalama sıcaklığın bunun çok üzerine çıktığı ya da çok altında kaldığı dönemlerde oldu. İklimde bu tarz iniş çıkışların olması çok doğal olmasına karşın bilim insanları sıcaklıkların artık önceki dönemlere kıyasla çok daha hızlı bir şekilde arttığını söylüyor. Bunun arkasında yatan etken, atmosferin güneşten gelen enerjinin bir bölümünü nasıl hapsettiğini tarif eden sera gazı etkisi. Dünyanın yüzeyinden uzaya yansıyan güneş enerjisi sera gazı nedeniyle uzaya ulaşamadan emiliyor ve buradan da tüm yönlere yayılıyor. Bu da hem atmosferin alt katmanlarının hem de dünya yüzeyinin ısınmasına sebep oluyor. Sera gazı etkisi olmasaydı dünya yaklaşık 30 derece daha soğuk bir yer olacak ve yaşam için elverişli bir ortam sunamayacaktı. Bilim insanları sanayi ve tarım faaliyetleri nedeniyle ortaya çıkan gazların daha fazla enerjiyi dünyada tutarak sıcaklıkların yükselmesine ve doğal sera gazı etkisinin daha fazla hissedilmesine sebep olduğunu söylüyor. Bu durum iklim değişikliği ya da küresel ısınma olarak tanımlanıyor. Isınmayı en fazla etkileyen sera gazı su buharı. Ancak su buharının atmosferde kalma süresi yalnızca birkaç günle sınırlı. Bununla birlikte karbondioksit çok daha kalıcı. Mevcut miktarın okyanuslar gibi doğal rezervuarlar tarafından emilerek sanayileşme öncesi düzeylere geri dönülmesi için birkaç yüzyıllık bir zaman geçmesi gerekiyor. İnsan kaynaklı karbondioksit emisyonlarının büyük bir bölümü fosil yakıtların kullanımından geliyor. Karbon emen ormanların kesilmesi, çürümeye bırakılması ya da yanmasıyla birlikte tuttukları karbon da açığa çıkıyor ve bu da küresel ısınmanın artmasına sebep oluyor. Sanayi devriminin yaşandığı 1750'li yıllardan bu yana karbondioksit düzeyleri %30'dan fazla arttı. Atmosferdeki karbondioksit birikiminin en az 800 bin yıldır ulaştığı en yüksek düzeyde olduğu hesaplanıyor. Metan gazı ve nitröz oksit gibi başka sera gazları da insan faaliyetleri sonucunda ortaya çıkıyor ancak bunların miktarı karbondioksit kadar yüksek değil.
Dünya Meteoroloji Örgütü, 2019 yılında ortalama sıcaklığın sanayi öncesi döneme göre 1.1 derece daha yüksek olduğunu açıkladı. Kayıtlara geçen en sıcak 20 yılın tamamı son 22 yıl içerisinde yaşanırken 2015 ile 2018 arasındaki yıllar ilk 4 sırayı aldı. Dünya genelinde ortalama deniz suyu yüksekliği 2005 ile 2015 yılları arasında yılda 3.6 mm arttı. Bu artışın arkasındaki ana etkeni ısınma ile birlikte su düzeyinin de yükselmesi oluşturuyor. Ancak son dönemlerde kutuplardaki eriyen buzulların deniz suyu yüksekliğinin artmasının ana sebebi olduğu düşünülmeye başlandı. Havaların ılınmasıyla birlikte birçok buz kütlesinin de küçülmeye başladığı görünüyor. Ayrıca uydudan elde edilen veriler Kuzey Kutup bölgesindeki deniz buzunun 1979 yılından bu yana önemli ölçüde azaldığına işaret ediyor. Son yıllarda Grönland buz tabakasındaki erime rekor düzeylere ulaştı. Uydu verilerine göre Batı Antarktika buz tabakası da küçülüyor. Kısa bir süre önce yapılan bir araştırma Doğu Antarktika'da da küçülmenin başladığını tespit etti. İklimdeki değişiklikler bitki örtüsünü ve kara hayvanlarını da etkilemeye başladı. Bitkilerin olması gerekenden çok daha erken çiçek açtığı, ağaçların meyve verme zamanlarının değiştiği ve hayvanların yaşadığı alanlarında değişime uğradığı görülüyor. Yapılan birçok hesaplama 1850 ile 21. yüzyılın sonu arasındaki dönemde dünya yüzey sıcaklığındaki değişimin 1,5 dereceyi aşma olasılığının yüksek olduğuna işaret ediyor. Dünya Meteoroloji Örgütü mevcut ısınma eğiliminin sürmesi halinde bu yüzyılın sonunda sıcaklıkların 3 ile 5 derece artmış olacağını söylüyor. Uzun bir süredir sıcaklıkların 2 derece daha artmasının ısınmanın tehlikeli boyutlara ulaştığının bir işareti olacağı uyarıları yapılıyor. Bilim insanları ve politika yapıcıları sıcaklıklardaki artışın 1,5 derece düzeyinde tutulmasının tehlikeyi azaltacağını savunuyor. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin 2018 yılında yayınladığı raporda 1,5 derecelik ısınma hedefinin tutturulması için toplumun her alanında hızlı, iddialı ve daha önce görülmemiş değişiklikler yapılması gerektiği belirtildi. Sera gazı emisyonlarının belli bir düzeyde tutulmasına ilişkin siyasi çabaların liderliğini Birleşmiş Milletler yapıyor. Çin, dünyada en fazla karbondioksit salınımı yapan ülke. Çin'in ardından Amerika ve Avrupa Birliği üyeleri geliyor. Ancak Avrupa Birliği'nde kişi başı sera gazı salınımı diğer ülkelere kıyasla çok daha yüksek. Bununla birlikte bilim insanları sera gazı emisyonlarında çok ciddi kesintiler yapılsa bile etkilerinin devam edeceğini söylüyor. Geniş su ve buz kütlelerinin sıcaklıkta meydana gelecek değişikliklere tepki vermesi uzun yıllar alabilir. Dahası atmosferden karbondioksitin çıkartılması da 10 yıllar sürebilir. İklim değişikliğinin etkilerinin ne kadar büyük olacağı kestirilemiyor. Tatlı su kaynaklarının azalmasına, yiyecek maddelerinin yetiştirilmesinde sıkıntılar yaşanmasına ve sel, fırtına ve sıcak hava dalgaları nedeniyle görülen can kayıplarının artmasına sebep olabilir. Ancak görülen sıra dışı bir iklim olayını iklim değişikliğiyle bağdaştırmak biraz daha karmaşık bir konu.
Dünya ısındıkça daha fazla su buharlaşıyor ve bu da havadaki nem miktarının artmasına yol açıyor. Bu da bazı bölgelerin daha yoğun yağmur alacağı, bazı yerlerde ise daha fazla kar yağışının görüleceği anlamına geliyor. Bununla birlikte sıcak geçen yaz aylarında özellikle denizden uzak kesimlerde kuraklık riski de artabilir. Fırtına ve yükselen deniz seviyesi nedeniyle sel ve su baskını vakalarında artış bekleniyor. Ancak tüm bu beklentilerin bölgelere göre farklılık göstereceği tahmin ediliyor. Yaşanan hızlı değişimlerle mücadele etme konusunda kısıtlı kaynaklara sahip olan yoksul ülkelerin iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini daha fazla hissedeceği düşünülüyor. Doğal yaşam alanlarının canlı türlerinin uyum sağlamasından daha hızlı bir şekilde değişmesiyle birlikte bazı bitki ve hayvan türlerinin yok olacağı tahmin ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü, sıtma, suyun kirlenmesinden kaynaklı rahatsızlıklar ve yetersiz beslenme gibi etkenlerin milyonlarca kişinin sağlığını tehdit edebileceği uyarısını yapıyor. Atmosfere salınan karbondioksit miktarı arttıkça okyanusların emdiği gaz miktarı da artıyor ve bu da suların daha asitli hale gelmesine sebep oluyor. Bu da mercan kayalıkları için çok ciddi olumsuz etkiler yaratabilecek bir durum. Küresel ısınma sonucunda sıcaklığın daha artmasına yol açacak başka değişiklikler de görülecek. Bunlar arasında yüksek bölgelerde bulunan sürekli donmuş toprak tabakasının erimesiyle çok yüksek miktarlarda metan gazının açığa çıkması da yer alıyor. İklim değişikliğiyle mücadele bu yüzyılda insanlığın önündeki en büyük zorluklardan birisi. Bunun önüne geçmek için biz insanların elinden gelen tüketimi kısmak. Bu durumun hem maddi hem de manevi yanını düşünüp elektrik, gaz, benzin gibi giderleri minimumda tutarak ve doğayı kirleten markaları tercih etmeyerek yapabiliriz. Doğayı yeniden eski güzelliğinde görmek dileğiyle bilimle kalın.